Sevgili dostlar merhabalar. Evet, yeni bir videoyla da karşınızdayız efendim. Bugün sizlere propaganda ve algı yönetiminden bahsedeceğim. Neden bu konuyu seçtik? Çok mantıklı bir sebebi var. Çünkü piyasaya yeni çıkan kitabımızın ismi Propaganda ve Algı Yönetimi. Evet, beğenilerinize sunulmuştur. Siparişlerinize sunulmuştur. Hocam yeni kitap ne zaman çıkaracaksınız? İlkini çok beğenmiştim. Hemen çıksın da alalım diyenleri görev başına davet ediyoruz. Evet. Şimdi biraz bu kitaptan ne anlatmak istedik? Bu kitap niye yazıldı? Ondan bahsedelim. Efendim bu kitabın esas konusu siyasi propaganda. Yani siyasette politik partilerin, siyasi partilerin ya da siyasi grupların insanların beğenilerini ve oylarını almak için yaptıkları algı yönetimi tekniklerinin, propaganda tekniklerinin anlatıldığı teknik bir kitaptır efendim. Yani bu kitap böyle teknik kitap görüntüsü adı altında bir politik düşüncenin propagandasını yapan bir kitap değildir. Bilimsel olma, dengeli olma güdüsüyle hazırlanmıştır. Amacı da bizler hepimiz vatandaşız. Yani bizim oy hakkımız var, seçme ve seçilme hakkımız var. Bu kararlarımızı verirken en doğru, en güzel, en iyi kararları nasıl veririz ve bizi yanlış yönlendirmek isteyen bir takım algı yönetimi unsurlarından nasıl kendimizi koruruz konusunda insanlara bir bilgi vermek, fikir vermek için yazılmıştır. İkinci olarak ben siyaset yapıyorum, siyasetle ilgileniyorum. Ülkenin geleceğinde katkım olsun istiyorum. Vaktimin çoğunu siyasete veriyorum. Bundan bir kariyer olarak ben bunu yapıyorum diyenlere de gene kütüphanelerinde duracak ve kendi çalışmalarında onlara faydalı olacak bir kitap olsun diye yazılmıştır. Tekrar ediyorum, bu kitap bir siyasi düşüncenin efendim propagandasını yapmak için değil, teknik olarak, yani teknik bir kitap olarak yazılmıştır. Çünkü biliyorum kafada hep şu artık düşünceler var bu tür kitaplarda. Acaba bu yazar kimlerden de bize neyin propagandasını yapmak istiyor diye. Hayır efendim, hiçbir şeyin propagandasını yapmak istemedim. Arkamda da hiçbir çıkar grubu yoktur, Allah'a şükürler olsun. Hiç kimseden para pul alarak da bu işleri yapmıyoruz. Tamamen Bilgimizin paylaşmak, bilgimizi insanlara ulaştırmak için işte yazıyoruz, konuşuyoruz, elimizden geleni yapıyoruz. Evet, şimdi biraz hazır konu açılmışken kitaptan biraz bakalım, yani nedir ne değildir. Kitabın arka kapağında zaten yazdığım şeylerden biraz örnek vereyim. Efendim, propaganda amacı bir hayal dünyası üretmektir. Propaganda senin önüne dostum bir hayal dünyası koyar. Aynı bir dizinin senin önüne bir hayal dünyası koyması gibi. Şimdi diziyi izlersin, dizi sanki gerçek hayatta geçiyormuş gibi gözükür. Değil mi? Yani insanlar, çevreler, her türlü olaylar gerçekmiş gibi gözükür. Ama aslında gerçek değildir. Yani ortada bir senaryo vardır. Değil mi? Kostümler vardır, oyuncular vardır, yönetmenler vardır. Senin karşına bir yapı konur. Yani bir ilüzyon konur. Eğer bu karşına konulan yapı, karşına konulan dizi, film gerçekten de iyi yapılmışsa, sana iyi bir hayal dünyası sunuyorsa, seni farklı duygu durumlarına sokuyorsa, sen bu diziyi daha çok izlemek istersin. Onlar da daha çok reklam alırlar ve para kazanırlar. Yani karşına hayal koyar ama kazandığı para gerçektir. Karşına konulan hayaldir ama senin yaşadığın duygular gerçektir. Siyaset de aynen bu şekildedir. Siyasetçiler bir oyuncudur. Siyasi partiler birer dekordur. Siyasetteki olaylar da birer oyundur. Buradaki amaç da insanlarda en çok duygu durumunu oluşturup onların beğenisini, sempatisini ve en son tahlilde desteklerini ve oylarını kazanmaktır. O yüzden sevgili dostum, siyasi olaylara bakarken ne çok öfkelen, ne çok sevin, ne çok kız, karşındaki insanlar oyuncudur. Bunu en güzel mesela meclis kulislerinde görürsün. Bir gün vaktin olursa bir meclis kulisine git. Genel kurulda birbirlerine türlü laflar eden milletvekillerinin aşağıda, yani oturum bittikten sonra birbirlerine çay kahve ısmarladıklarını görebilirsin. Aynen bir tiyatro sahnesinde, sahnede birbirlerine kılıçla dövüşen karakterlerin kuliste birbirleriyle çay içmesi gibi bir ortam vardır. Bu böyledir. Dünyanın her yerinde böyledir. Türkiye'de biraz daha böyledir. O yüzden dostum, eğer siyasetle ilgileniyorsan, siyasete bakıyorsan bunun böyle olduğunu bil. Bu şartlarda en doğru kararı, en mantığına uygun kararı tabii ki vermeye çalışacaksın. Çünkü oy hakkın vardır. Verdiğin oy da evet hayatına etki eder. O yüzden bütün bu simülasyon içerisinde, bu hayal dünyası içerisinde bunun hayal olduğuna gözden kaçırmadan sen derslerini almaya çalışacaksın. Yani iyi bir film izlersin, film bir hayal dünyasıdır. Ama sen o filmden iyi izlersen eğer dersler çıkartabilirsin. Evet. Sonra başka ne demişiz?
Propaganda hayatınızı ve gittiğiniz yolu sorgulamanızı değil, önünüze koyduğu putlara düşünmeden iman etmenizi ister. Şimdi dostum, insan dediğimiz varlık ne yazık ki süper kahramanlara, süper insanlara iman etmek isteyen bir varlık. Tarihin başından beri işte önce doğayı tanrı hale getirdi, ağaçlara taptı, güneşlere taptı. Sonra da kendisi gibi insanları tanrı haline getirdi. İşte git antik kentleri, değil mi? Orada heykeller göreceksin. İşte tanrılaştırılmış tipler, yani zamanla yaşamış, sonra tanrılaştırılmış, sonra gene kendini tanrılaştırmış imparatorlar göreceksin, firavunlar göreceksin. İnsanlar bunları sever. Günümüzde de gene yakın tarihten beri insanlar böyle büyük süper kahraman görüntülü liderlerin arkasından gitmişlerdir. Değil mi? Mesela bir Adolf Hitler milyonlarca insanı peşinden sürüklemiştir. Dünya savaşına sebep olmuştur. Bir süper kahramandır çünkü Führer bir süper kahramandır. Sovyetler Birliği döneminde düşün. Adamlar mesela geçit töreni yaparlar. İşte ellerinde Marx, Engels, Lenin'in resimleriyle böyle kabara kabara yürürler. Şimdi Marx dediğin adam bir düşünür ya, bir adam yani sakallı bir adamcağız yani kitap yazmış. Senin gibi yer, içer, tuvalete gider, işte yemek yer. Tuvalete gidemese, yemeğini yemese ölür. 3 gün yıkanmasa kokar. Şimdi bunun yani resmini alıp taşıyıp böyle onunla kabarmanın ne gibi manası vardır? İşte insan seviyor. Sadece siyaset değil, işte biz işte büyük pop şarkıcılarının, değil mi, oyuncuların resimlerini taşımayı severiz. Onları bir odamıza asarız, onlara hayran oluruz. Yani insanın bu bir yapısal problemidir yani. Dinlerin hepsi de aynı şeyi söyler. Bak mübarek Ramazan'dayız. Yani ne der? Ya insanlar, ya bu sizin gibi yani böyle zayıf insanlara tapmayın. Havaya güneşe tapmayın. Bir şeye tapacaksanız işte bütün evreni, kainatı yaratan güce tapın. Bütün bu mesele budur yani. Bunu kabullenmek istememişlerdir. Bunu kabullenmedikleri için de tonlarca problem çıkmıştır. Tonlarca iş çıkmıştır. Evet. Şimdi bu <laughs> tabii propaganda ne demişiz? Propagandanın uyuşukluk veren dünyası ilk bakışta rahat ve keyiflidir. İnsan egosunun hoşuna gidecek her zevk onda vardır. Ancak bu dünya sahtedir. Şimdi tabii propaganda size bir hayal dünyası önünüze kor. İşte her şey çok güzel olacak der. Her şey mükemmel olacak der. Çok güçlü olacağız, çok kuvvetli olacağız der. Uzaya gideceğiz der. Yerin dibine dalacağız der. Altın çıkaracağız der. Gümüş çıkaracağız der. Sana bir Hayali bir dünya karşına kor. Şimdi bu hayali dünya tabii seni rahatlatır. Yani rahatlamak istersin. Yani insanlar dünyanın karmaşık problemleri, karmaşık sorunları üstüne çok düşünmek istemezler. O yüzden propaganda onları rahatlatır. O yüzden iyi propaganda yapan yerlerde insanları daha çok rahatlatan, onlara daha güzel, daha süslü dünyalar önüne koyan yerlerdir. Bu taktiklere, bu tekniklerin meselesi de korkan, sorumluluk almak istemeyen, dünyanın ciddi mesele üzerine kafa yormak istemeyen kitleleri bir renkli dünya karşısına koyarak onları çekmektir. İşte bütün bu sistem içerisinde iki tane seçeneğiniz vardır. Ya bu propaganda sistemi içerisinde çok sorgulamayacaksınız. Yani Matrix'in, değil mi, film vardı Matrix diye. O Matrix içerisinde kalmaya devam edeceksiniz. Matrix sana bütün imkanlar sunacak. Matrix'i sorgulamayacaksın. <laughs> O zaman evet, yani çok güzel bir hayatın olabilir, rahat bir hayatın olabilir. Ama işin gerçeğinde neydi Matrix'te? İnsanlar aslında bir kutunun içerisinde böyle kafalarında bir hortumla yaşıyorlardı ve onları kullanıyorlardı. Bir de tabii o hortumu çıkarıp atmak meselesi vardır. İşte onu çıkarıp attığın anda, düşünmeye başladığın anda tabii o rahatlık ortadan kaybolur. Yani artık kendi düşünmen lazımdır. Sorumluluk alman lazımdır. Ciddi meseleler karşında vardır. Bunların gereğini yapman lazımdır. Yan gelip yatmakla hayatını geçiremezsin yani. Üzerinde bir sorumluluk vardır. O yüzden propaganda dünyası, reklam dünyası, ilüzyon dünyası milyonlarca insanı uyutarak, pışpışlayarak, onları kah ağlatarak, kah güldürerek, kah hadi buraya koşun diye, hadi oturun diyerek yönetir. Az bir kısım insan uyanıp özgürlüğünün tadını çıkartabilir. Kolay bir yol mudur? Hayır, zor bir yoldur. Hani derler ya cahillik cennettir diye. Bunun denme sebebi yani cahillik, yani bilgisizlik, içinde bulunduğun ilüzyon dünyasını gerçek zannetmek sana geçici bir zevk verir. Hani aynı uyuşturucu müptelasının o uyuşturucuyu koluna vurduğu zaman yaşadığı o hal gibi, yani orada o böyle dünya, ama sonuçta ona müpteladır ve bir yerden sonra o uyuşturucu onu aslında öldürecektir. O yüzden dostum, benim tavsiyem zor yolu tercih etmendir. Geçici bir süre için bu dünyadasın. Bu dünyada özgür yaşamak, özgür fikirle yaşamak, hür yaşamak, bu propagandanın ilüzyon dünyasının içinden kendini kurtarmak, sıyırmak önemlidir. Hocam biz bunu nasıl yapacağız da dersen, işte bunun cevabını bu kitapta ince ince yazdık değerli kardeşim. Bir 15-20 liranı ayırırsan belki bunun içindeki fikirler sana faydalı olabilir. Evet.
Şimdilik bu kadar. Kitabı içeriğini de tanıtmaya devam edeceğim. Konular üzerinde işleyeceğiz beraber. Ama dediğim gibi almanızda fayda var. Niye fayda var? Yani okuyup öğrenmek iyidir. İyi bir kitap yazdığımızı düşünüyoruz. Güzeldir. Çok kolay artık, bir tıklıyorsun. İşte kitap yurdundan mesela var. İnternette var. Karma Yayınları'nın kendi sitesinde var. Ücretsiz kargo. Bir tıklıyorsun geliyor. 15 lira, 20 lira. Yani bir öğün yemek parası da belki bir sandviç parası neredeyse. İyidir, hoştur. Yatırım yapmak iyidir böyle şeylere. Tabii yazara da motive ediyorsun. Şimdi benim kitabım sattıkça değil mi, yayın evi de diyecek ki ya bu adamın kitabı satıyor, o zaman bir kitap daha yazdıralım diyecek. Satmazsa diyecek ki hocam sizin kitaplar satmıyor, ne yapalım, işte binlerce takipçiniz var. Değil mi? 10 binlerce takipçiniz var. Ama işte yok yani almıyorlar, ne yapalım hocam diyecek. Ben de diyeceğim ki tamam o zaman diyeceğim. İşte biz yazmayacağız, o da basmayacak. Sen de okuyamayacaksın. O yüzden yani almakta fayda var. Çünkü iyi şeyler, güzel şeyler desteklenirse ancak bir yere varır. Desteklemezsen yani işte Instagram'dan ben bunun reklamını yaptım. Aa çok güzel, hayırlısı olsun hocam, beğen. Tamam al. Yani satın al, çok güzel. Mesela şöyle söyleyeyim. Şimdi mesela ben bunun tanıtımlarına başladım. İşte o yüzlerce beğeni şu anda geliyor. Hayırlısı olsunlar geliyor. Özel mesajlar geliyor. Tanıdık dostlardan da geliyor. Çok güzel. Alın o zaman. Yani niye almıyorsunuz? Ya şimdi ne gerek var şimdi? Öf, yani ne gerek var? O yüzden yapmayalım. Yani faydalı şeyler yazdık. Güzel şeyler yazdık. Şu an Türkiye'deki ortamda pek bu kadar faydalı şeyler bulamazsın. Açık konuşuyorum. Yani şu an gir bir kitap sitesine. Karşı çıkacak olan kitaplar belli işte. Aşk meşk, işte o şöyle böyle falan filan. Yani onları da aşağılamak için söylemiyorum ama yani belli kitaplar. Yani bu alanda çok fazla Türkiye'de bir şeyler yok. Olanlar da sana zaten başka şeylerin propagandasını yapmak istiyorlar. O yüzden yani birazcık daha doğru dürüst yaşamak istiyorum. Biraz daha rahat yaşamak istiyorum. Biraz daha bu propagandaların sürekli beni korkutmasından, anksiyeteye sokmasından, beni yönlendirmesinden, oturtmasından, kalkmasından da bıktım. Bir ne oluyor, ne bitiyor anlamak istiyorum diyorsan benim kitapta iyi bir tercihtir yani. O yüzden sevgili dostum, siparişlerinizi de beğenilerinizin yanında bekliyoruz yani. Evet, artık böyle, artık aleni söyleyeceğiz. Çünkü iltifat marifete tabidir. Emek harcıyoruz, emek veriyoruz. Bunun karşılığında insan tabii görmek istiyor. Ama hani diyorsan ki arkadaş yani yok hocam ne yapalım, ne kitap okuyacak vaktimiz var, ne paramız var. Sen de iyi adamsın, işte dinliyoruz seni diyorsan canınız sağ olsun, çok da problem değil. Demek öyle olması gerekirmiş deriz. Vardır bir hayır deriz, Allah'ın bir hikmettir deriz. Yolumuza devam ederiz. Evet. Biraz böyle yarı reklam, yarı rica, yarı bilgi bir video oldu. İzmir'den sevgilerim ve saygılarımla kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.